Evet, herkese merhabalar. Ben Sevilay Ankay ve sevgili Anıl Şehirlioğlu hocamızla birlikteyiz ve bugün kendisiyle bize en çok sorulan soruları konuşacağız. Hocam biliyorsunuz birçok öğrencimiz, birçok danışanımız var ve bize birçok sorular geliyor, DM'den geliyor, özelden geliyor ve ben bunları derleyip toplayıp en çok sorulanlarını size yöneltmek istiyorum. Ve evet hocam, en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Üçüncü gözümüzü nasıl aktif ederiz?
Evet, sevgili Sevilay hocamıza çok çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bizler Rengarenk Yaşam Akademisi olarak birçok hocamızla beraber biliyorsunuz size bireysel danışmanlık konularında eğitimler ve kamplarla tabii ki dönüşüm yolculuğunuzda katkı oluyoruz. Ve biliyorum ki hocalarımın tamamına ve tabii ki bana da Instagram'dan olsun, WhatsApp'larımızdan olsun sizlerden bolca ve sıkça sorular geliyor. Hocalarımız da sağ olsunlar derlemişler, en azından böyle videolarla bu soruların cevaplarını sizlere ulaştıralım istemişler. Ben de bunu seve seve sevgiyle aldım, kabul ettim. Nacizane bu cevaplarla sizlere farkındalık katmaya niyetliyiz. Şimdi bu soru çok önemli bir soru çünkü çok fazla yanlış anlaşılan bir soru. Üçüncü göz, hatta aşağıda hocam bana hocam böyle bir soru geldi, üçüncü göz nasıl açılırmış diye deyince aa üçüncü gözümüz mü varmış, neredeymiş falan yaptım tabii ki. Esprili bir şekilde. Çünkü çok fazla konuşuldu, çok fazla içi boşaltıldı. Bunun netleşmesi çok önemli. O yüzden soru için teşekkür ediyorum. Şimdi üçüncü gözümüz canlar, evet bizim sezgisel kanallarımızın aslında sezgisel kanallarla, sistemle ve yaradanla iletişimde olduğumuz ve görünmeyeni algılayabildiğimiz altıncı duyumuz dediğimiz bir alan ve şu iki kaşımızın ortasındaki alanda mevcut diyebiliriz. Fakat bu yeti öyle uzaktan böyle bir pat enerji gönderdim açıldı ya da işte sana bir okudum üfledim uf, yaptım açıldı gibi basit şeylerle o istediğiniz o aktifleşsin açılsın dediğiniz kıvama gelmez, gelemez. Çünkü oranın açılması ve sizin evrenden daha derin anlamda sezgileriniz aracılığıyla beslenebilmeniz sizin ruhsal gelişiminize bağlı ve sezgilerinizde ne kadar inandığınıza bağlı. Yani kalben teslimiyette olmanız, sorduğunuz tüm soruların cevaplarının evrende bu kuantum alan dediğimiz alanda olduğunu bilmeniz, ruhsallığınıza daha çok önem vermeniz, şu akıl, mantık, şu geçmiş deneyimlerin o izlerinden çıkarak hayata bakıp gözlemleyebilmeniz çok önemli. Siz ruhsallığınıza daha çok güvenip ya evet ben birçok sorun var ama bu soruların cevabını içimde bulabilirim ya da Çevremdeki bu enerjileri, negatifi, pozitifi nasıl ayırt edebilirim? Baktığımda bir insana ondaki bu özellikleri, bu frekansları nasıl görebilirim? Gerçekten hissetmek adına sorarsanız evet, bu hisler size akmaya başlar ve dolayısıyla üçüncü gözünüz aktifleşir. Daha derin anlamda da size hizmet eder. Elbette bu konuda kuantum alan çalışmalarında işte psişik yeteneklerinizi ve sezgisel kanallarınızı yeterince tam donanımıyla kullanamamanızın sebeplerine çalışıyoruz. Ama bununla beraber dediğim gibi bu çalışma yapılmasa dahi sizler ruh sağlığınıza teslim oldukça, Yaradanınıza teslim oldukça ve evrendeki her şeyin, somut her şeyin bir enerjiden ibaret olduğunu anladıkça sevgili canlar, üçüncü gözünüz olması gerektiği kadar, herkesin kaldırabileceği kadar, herkesin kendi frekansına ve tekamül basamağının alabileceği kadar kendiliğinden Yaradan'ın izniyle zaten aktifleşecektir.